Evet, bugün Turan Bey'in çiftliğindeyiz. Burada da Afganistan'dan gelme bir arkadaşımız var. Burada bu işleri yapmaya çalışıyor. Evet, kendinizi kısaca bir tanıtabilir misiniz?
İsmim Cemşit, Afganistan Badakhshan vilayetinden Cemşit Kadiri.
Evet.
İşte burada sığır, koyun işlem uğraşıyor, bahçe var, olan uğraşıyor işte.
Evet. Bu işleri layıkıyla yapmaya çalışıyorsun.
Biz işte. Hepsimiz çoluğu çocuğa patronu, çoluğu çocuğu hepsimiz aile gibi çalışıyoruz işte burada.
Evet.
4 senedir çalışıyoruz.
Peki senin için şöyle 12 tane yumurta yiyebiliyor musun bir oturuşta?
Vallahi 20'den yerim ben.
20 de yersin.
Yerim.
Çok ilginç yani. O zaman seni bir yarışmaya sokalım istersen.
İstediğin gibi.
Peki burayı nasıl buldun?
Ben 4 sene önce Eskişehir'den arkadaşım biri beni buraya gönderdi.
Evet.
Sonra 4 senedir buradayım yani.
4 senedir buradasın. İyi bakalım. Peki burada hayatından memnun musun?
Memnunum önce ya.
Bu işi ne zamana kadar yapmayı düşünüyorsun?
Orada bir 3 sene daha yapacağım.
3 sene daha. 3 sene sonra ne yapmayı düşünüyorsun?
3 sene sonra belki memlekete gideriz.
Memlekete gidersin. Hı. Peki anneni babanla arıyor mu? Görüşebiliyor musun?
Arıyoruz, arıyoruz. Daha şimdi konuştum 5 dakika önce.
Hmm. Peki bakalım. Şimdi sana başarılar diliyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Tamam. Hadi hoşça kal.
Sağ olun.